Bu videoda harici pot ve harici start bağlantıları ve parametre ayarlarını gerçekleştireceğiz. Öncelikle potun orta ucu üç nolu klemenste, diğer uçlardan bir tanesi S T, diğeri de on volt klemensinde olması gerekiyor. S T ile S T F'yi köprülersek ileri yönde start, S T L'yi köprülersek geri yönde start işlemi gerçekleştirilir. Parametre ayarı için çift sıfır on altıya geliyoruz. Çift sıfır on altı parametresini iki olarak ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra set frekansını görüntülediğimiz ekrana geliyoruz. Potumuzu maksimum minimum arasında değişip frekansımızı görüntülüyoruz. S T F ile de startın çalışıp çalışmadığını test ediyoruz.